Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlere bebeklerde pamukçuk, ağızda çıkan mantarla alakalı bir paylaşım yapmak istedim arkadaşlar. Kızımın ağzında beyaz pamukçuklar oluştu ve %100 garanti ediyorum ki bu mantaral bir enfeksiyon olduğu için bir mantar çeşidi yani bunu kısa sürede ne kadar çok kullanarak ya da ne kadar az kullanarak 2 gün içerisinde nasıl atlattık ve bebeğimin rahatlamasını, acı çekmemesini önlemek için nasıl bir yöntem uyguladım onu size anlatmak istedim. Umarım sizlere de faydalı bir paylaşım olur diye. Gördüğünüz gibi arkadaşlar karadut şurubu, yani daha doğrusu şöyle söyleyeyim, karadut pekmezi arkadaşlar. Ben bunu aktardan aldım. Daha önce oğlumda da kullanmıştım. %100 gerçekten garanti veriyorum ki 2 gün içerisinde geçiriyor. Hem de bitkisel olduğu için bebeğinize zararı da yok. İster 3 defa kullanın, ister 4 defa kullanın. İstediğiniz ölçüde uygulayabilirsiniz. Ben kızımın ağzını 3-4 defa günde temizleyerek, temiz bir bezle temizleyerek, emziğine sürerek kullandım arkadaşlar. Ve istediğim miktarda kullandım. Hiçbir zararı, yan etkisi de olmadığı için, direkt bitkisel olduğu için hiçbir zararını da görmedik. Hem de bebeğim kısa sürede atlatmış oldu. Acı çekmesin, ağlamasın, ağrısı sancısı olmasın diye de elimden geldiği kadar da ağzını temiz tutmaya çalıştım. Ama tabii ki bu demek değil ki tabii ağzını temiz tuttuk diye bunu atlatacak da değil. Anne, emziren annelerde meme ucu, biberon, suluğu, yani kullandığı bebeğin bütün malzemelerinde hepsini de steril yapmak gerekiyor arkadaşlar. Temizce steril yaptıktan sonra kullanmak gerekiyor. Özellikle annenin göğüs ucunu mutlaka temiz tutması gerekiyor. Yani bu karadut şurubundan da verebilir emzirmeden önce anneler. O da bebeği rahatlatabilir. Tabii ki bu da bir farklı bir durum. O şekilde de yapabilirsiniz. Emzik kullanıyorsa emzik ucuna da değdirip ağzına verebilirsiniz. Bebeğinizin tabii ki biraz dut şurubu olduğu için ekşimsi bir tat gelebilir. İstemeyebilir ilk etapta ama daha sonrasındaki tabii ki alacak. Çünkü bebekler böyle şeylere ne aldığını ağzına bilmediği için mutlaka tadı farklı gelecek. İlk etapta tepki verecek. Sonrasında mutlaka alacaktır ağzına. Bu şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi natürel dut şurubu, karadut şurubu evde de rahatlıkla bulabileceğiniz, uygulayabileceğiniz ve fiyatı da çok cüzi bir miktarda çok uygun olduğu için bebeklerinizin hiç acı çekmesini beklemeden direkt evinizde bulundurun, uygulayın. İnşallah faydalı olur arkadaşlar. Bu karadut şurubu bize çok faydalı oldu. Sizlere de olacağını düşündüğüm için bu paylaşımı yapmak istedim.
Bir diğer yöntem de arkadaşlar karbonatlı ılık su. Onu da size kısaca anlatayım. Ben onu da denedim ama karadut şurubu benim için daha iyi oldu. Bebeğim için gerçekten faydalı olduğunu düşündüm ve direkt bitkisel olduğu için de bunu tercih ettim. Karbonatlı suyu da arkadaşlar şöyle anlatayım. Bir çay bardağı ılık suya bir çay kaşığı bildiğimiz evde kullandığımız karbonattan bir çay kaşığı koyup karıştırıp birazcık daha dinlendirip sonrasında sterilli, temiz, hastanelerde kullandığımız sponge dediğimiz bezler var arkadaşlar. Tek kullanımlık, eczanelerde de satılıyor. Eğer bu yoksa evinizde tülbent gibi temiz bir bez yardımıyla o karbonatlı suyu arkadaşlar batırarak ağzını bir parmağınıza o bezi dolayarak ağız kenarlarını, dilindeki beyazlıkları temizleyecek şekilde bunu da kullanabilirsiniz. Bu da farklı bir yöntem ama ben dediğim gibi gördüğünüz gibi bunu da size paylaştım zaten. Direkt yaşayan birebir anne ve bebek olduğumuz için garanti veriyorum gerçekten. 2 gün içinde geçirdi ve bebeğim rahatladı. Çok ağlıyordu. Çok sancı yapıyordu sanırım. Sürekli ağlıyordu. Ağlamasını da hem bir an önce atlatmış oldu. Acı çekmesini de önlemiş olduk ve 2 gün bile sürmedi yani. Hemen geçti. O yüzden de çocuğum da rahatlamış oldu. Benim de kafam rahatlamış oldu. Sizlere de tavsiye edebileceğim bu iki tane öneri arkadaşlar. İnşallah sizlere de faydalı bir paylaşım olmuştur. Bugünkü paylaşımım bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdiden çok geçmiş olsun bütün bebeklere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.